Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir kahvaltılık tarifim var sizlere. Hataylıların kahvaltı sofralarından eksik etmediği çökelek salatasını yapıyoruz. Böyle tam ekmek banmalık, zeytinyağlı nefis bir kahvaltılık salata tarifidir. Tarifimizde kullanmak için 4 yemek kaşığı lor peyniri veya çökelek, 1 tane domates, bir küçük yani minicik bir soğan, bir tutam da maydanoz kullanacağız. Ben bu soğanın yarısını kullanacağım. Yani daha küçük bir soğan kullanıyorsanız bir tane soğanı bütün olarak doğrayabilirsiniz. Soğanları bu şekilde çok ince olacak şekilde minik minik doğrayalım. Domatesi de yine küçük küçük olacak şekilde doğrayalım. Bir domatesin hepsini doğrayacağım arkadaşlar. Bol domatesli bir salata hazırlıyoruz. Bu salatanın da olmazsa olmazı domates, soğan, maydanoz ve çökelektir. Yani domates mutlaka kullanmanız gerekiyor ki lezzetli böyle güzel bir kahvaltılık salata yapabilelim. Diğer domatesi daha sonra doğrayacağım. Şimdi maydanozun hepsini küçük küçük olacak şekilde ince ince kıyalım. Buradaki bütün malzemeleri kullanıyoruz. Sadece soğanın yarısını kullanmıyorum. Yani yarısını ayırıyorum. Çünkü kahvaltıya hazırladığım için çok soğanlı olmasını istemiyorum. Geriye kalan maydanozları da doğrayalım. Ne kadar çok maydanoz olursa o kadar salatanız lezzetli olur. Doğradığım sebzeleri büyükçe bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine 4 yemek kaşığı çökelek veya lor peyniri ekleyelim. Hiç fark etmez arkadaşlar. Adı çökelek salatası ama lor peyniriyle de çok güzel oluyor. İçerisine çok az tuz, şöyle bir çay kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Zeytinyağını ekleyelim. Toplamda yarım çay bardağı zeytinyağı kullanmamız gerekiyor. Şimdi birazını ekledim. Geriye kalan yarısını da daha sonra ilave edeceğim. Yani tabağa servis yaptıktan sonra zeytinyağını üzerine gezdireceğim. Salatayı şöyle güzelce bir karıştıralım. Daha sonra tabağımıza alıyorum. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir salata tarifidir. Böyle bol zeytinyağlı nefis bir kahvaltılıktır. Hatay sofralarında olmazsa olmazıdır. Zeytin salatası ve çökelek salatası vazgeçilmez kahvaltılık tariflerindendir. Evet, birazcık üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Bu arada kanalımı buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden takip ettiğinizi yazarsanız ve ücretsiz olarak abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.